Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, e, Y K S'yi erken bir tarihe çektiler. yirmi yedi yirmi sekiz Haziran gibi bir tarihe çektiler. Biliyorsunuz normalde Temmuz'un yirmisi civarında olacaktı. Bir ay öne çekmiş oldular. Şimdi arkadaşlar peki akıllarda şöyle bir soru var. D G S'ye hazırlanan öğrencilerin akıllarında. Acaba D G S'de yani dikey geçiş sınavını da bir ay öne çekerler mi veya bir miktar öne çekerler mi? E, bu soruya cevabım şu şekilde olabilir arkadaşlar. Bence çekerler. Neden? Çünkü Y K S'yi öne çektiklerinde yaklaşık iki buçuk milyon adayı ilgilendiren bir sınavda adayları üzecek bir değişiklik yapmış oldular. iki buçuk milyon kişi, her birisinin ortalama beş kişilik bir ailesi olsa on iki buçuk milyon insanı etkileyecek bir negatif yönlü değişiklik yapmış oldular ki bunu eminim yapmak istemezlerdi ama yapmak mecburiyetinde kaldılar diye düşünüyorum. Peki bunu D G S nasıl uyarlayacağız? Şimdi D G S'de katılan aday sayısı biliyorsunuz yıllardan yıllara değişmekle birlikte iki buçuk milyon olmuyor. Yani bir milyon, bir buçuk milyon, beş yüz bin, yedi yüz bin, üç yüz bin, şu an tam sayıları bilmiyorum ama, e, o rakamlara çıkmıyor. iki buçuk milyonlara çıkmıyor tabii ki de. D G S'de zaten açılan kontenjanlar da daha düşük oluyor. iki yılı dört yılda tamamlamak isteyen iki yıl mezunları giriyor. Şimdi iki buçuk milyon insanın girdiği sınavı öne çeken bu, e, bakanlığımız, işte Yükseköğretim Kurulu D G S'yi öne çeker mi? Bence çeker arkadaşlar. E, duyumlarımıza göre bunun zaten öne çekilme sebebi Temmuz-Ağustos aylarında en azından iç turizm canlansın diye, yani dışarıdan ülkelerle ulaşım olmadığını biliyorsunuz. Ee, dış ülkelerden herhangi bir turist gelmeyeceği bilindiği için iç turizm canlansın diye Y K S'yi öne çektiler. D G S'yi de aynı sebeple öne çekecekler diye tahmin ediyorum. Benim tahminim gene, e, D G S'nin ilk tarihi olan beş Temmuz civarıydı sanırım. beş Temmuz tarihine de D G S'yi alabilirler arkadaşlar. Bakın bunu, e, dikkatle dinleyin. E, planlarınızı bence beş Temmuz'a göre yapın. Eğer öne çekmezlerse zaten sıkıntı yok. Bir ay ekstradan vaktiniz olur. Oturur çalışırsınız güzel güzel. Ama bence planlamanızı beş Temmuz'a göre yapın arkadaşlar. Bugünlerde bir gün iki gün içerisinde bence D G S ile ilgili de bir açıklama gelir. Siz Y K S ve L G S ile ilgili kararınızı verin. D G S'yi biz açıklarız dedi büyük ihtimalle Yükseköğretim Kurulu ve şu an çalışma yapıyorlar. Onu da hangi tarihe alsak diye. Ee, yakın zamanda D G S ile ilgili de bir erken tarihe alınma açıklaması bekliyorum arkadaşlar. D G S'ye hazırlanan arkadaşlarım lütfen tedbirlerini alsınlar. D G S ile ilgili tahminim bu yönde arkadaşlar. Gelişmeler olduğunda kanalımdan paylaşacağım.
Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. Lütfen, lütfen ama pes etmeyin. E, gayretlerinizi maksimum düzeyde tutmaya çalışın. E, sınav tarihleri değişiyor. Bizim ülkemizde böyle şeyler oluyor. Başka ülkelerde de belki böyle şeyler oluyor. Haksızlıklar oluyor veya dengesiz davranışlar olabiliyor. Ama lütfen siz bu işin sonuçlarına katlanacak insansınız. Yani sınav erken de olsa geç de olsa bu sınava girecek kişi sizsiniz ve sizin ne yaptığınız önemli. Lütfen çalışmalarınızı maksimum düzeyde sınav her an olabilecekmiş gibi arttırın, çalışın, konularınızı tamamlamaya çalışın. Konu çalışmayı kesinlikle bırakmayın. Daha Mayıs ayındayız. Önümüzde en az iki ay var. Yani öne çekilse bile Y K S'den önce yapılmayacak. Bu kesin. iki ay var en az önümüzde. iki ayda e, çok rahat bir şekilde konularımızı e, tabii ki çok tamamı eksikse olmaz ama e, büyük bir kısmını tamamlarsınız. Lütfen maksimum düzeyde, maksimum verimle çalışmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.